Bugün sizlerle birlikte Among Us başlayacağız. İlk tur Crewmate geldi. Görevlerimizi yapmaya gidelim. Bunda Among Us'tan sonra belki Age of History 2 gelebilir. Belki Domination gelebilir. Belki Arena Breakout bile gelebilir. Arena Breakout için takım arkadaşı lazım. Ay Allah'ım, dakika bir gol bir. Başlıyoruz. Biraz oyunu karıştıralım mı? Self. Report. Self. %100 self. Self değilse ben bir şey bilmiyorum. Aa, adam küfür ediyor. Vay terbiyesiz. Report. Ya. Tamam, raporladık. Raporlamamız bir işe yaramıyor ama olsun. Türk var. Hamza'ya oy verelim. <coughs> Hasta olduğum için çok konuşmuyorum. Kim asıldı? O da adam iki kimdi? Hayır, kimse asılmamış. Sapık gibi milletin arkasından koşacağım. Seni seçtim. Sen küfür ettiğin için seni seçiyorum. Gel buraya. Gel buraya. Artık seninleyiz. Kaçma kaçma, gel buraya gel. Gel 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 gel. Seni bırakmayacağım. Daha ben kendi olduğum gibi video çekiyorum. Adam yok oldu. Ay. Ne oldu? <laughs> Ya yazık, adam download yapıyormuş. Red kim? No. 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 <laughs> Yalan söylüyor. İftira atma lan Bünyamin. Yalan. No. Yalan. ZXML ZXML imp. Bir de iftira atalım. Crewmate'ler asla Crewmate gibi oynamaz. Ya dedektif olur ya da milleti troller. Ben milleti trolleyeceğim. İlk bölümde milleti trolleyeceğiz. İkinci bölümde, yani Among Us'ın devamı gelirse ikinci bölümde dedektiflik yaparız Crewmate olup. Ya bana ne oldu, asamadın işte.
Ben direkt doğaçlama yapıyorum ya. Nerede? Hah, gel. Seni çok sevdim. Aynen, biz bunu takip etmeyelim. Bunun pingi 999 galiba. Gelmişken şunu yapalım. Ya yapsana şunu. As ya. Basamıyorum. Bastım. Normalde görev yapmayacaktım da adamı kaybettim. Adamı arayalım. Kim buldu? Kim buldu? Self self self. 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 No. Lan iftira atmayın lan. Yalana bak. İkisi. Kovaladığım adam impostermış. Yalan söylüyor. Oho. İftiraya bak, navigasyona bile gelmedi. Bunlar acaba ben Türk olduğum için mi beni asıyor? Ben kendime veriyorum valla. Ben asılacağım zaten. Evet, elektrikteydim. Şöyle yaz. İngilizce bilmemenin zararları işte. Bu bana mı diyor anlamadım ki. Bir şeyler diyor da. Asılacaksın zaten az. Şerefli bir imposterım, kendime şey verdim. Bu da size kapak olsun. Ruh oldum. Of of. Ben burada dondurayım videoyu. Yeni ele geçtiğimize devam ederiz arkadaşlar. Geldik arkadaşlar. Ve bu tur bana imposter geldi. Tam sahte görevlere. Elektriği kesip kapısını kapattım. Ben böyle görgüsüzüm işte. Bu lan takım arkadaşımmış. Yanlış kişiye dönüştüm. Olsun. Takım arkadaşımın kılında da birini keseceğim. Ben bu kapı otomatik sanıyordum.
<laughs> Benden çıkamam artık. Hah. Kim acaba? Acaba kim? O. Aa. Evet, adam doğru söylüyor. G-Saba Engineer. Mara. Ne diyor oğlum bunlar? Aa, Duo yalan söylüyor. Yok. Vallahi anlamadım. Ne diyor? Ben engineer'ım mı diyor? Galiba doktor olduğunu söyledi. Şu yukarıda doktor yazıyor çünkü. Scanist. Lime. Lime green. Ben skip veriyorum. Sürekli az kalsın kankamı astırıyordum. 3 turluk şey yapacağız. 3 turluk bir video olacak. Şu an ikinci turdayız. Umuyorum diğer turda imposter gelir. Yanlışlıkla kankama büründüm be. Şöyle görev yapıyormuş gibi yapıp kapıyı kendime kilitleyeyim. Elektriği kapatalım. Skinner şey alalım. Dönüşelim. Çıkalım ventten. Birini öldürelim. Görmedi. Görmedi. Başarı mı açıldı lan? Lan çekil. Heh. Kim acaba? Ben daha demin kime dönüştüm? Açık işe dönüştüm. Prime. Prime kim var? <laughs> Elektriğin önünde kamerayla mı izliyormuş? Yo. Yalan söylüyor, kamera açık bile değil. Dio'ya oy verin diyor. Tamam. Benim için sorun değil. <coughs> Ben Among Us oynamak isteyen yorumlara Discord adını yazsın, istek atacağım. Oynarız birlikte.
Yeşil. Yeşil niye aslında? Ha doğru, ona dönüşmüştük. Bay bay yeşil. Seni unutacağız. Böyle hep Age of History 2 atmak istemiyorum. Sıkıyor yani bir yerden sonra. Onun için ve farklı farklı oyunlar da oynayacağız. Ben yine kankama dönüştüm galiba. Olsun. Kankam olarak da kill almalıyız. Benden hiç şüphelenmediler ha. Neyse arkadaşlar. Burada kesmeme gerek var mı? Ben bu videoyu burada keseyim. Sonraki yerde açarım. Sonraki bölümde açarım. Beraberiz arkadaşlar. Bu sefer doktor olarak geldim. İlk el Crewmate, ikinci tur Imposter, üçüncüde de doktor olduk. Beni kesme. Ben hiç gitmeyeceğim oraya. Biraz olayları da karıştıralım. Self diyelim. Self falan diyelim. Self olma ihtimali var biraz. Self, kesinlikle self. Tipini sevmedim. Self aga self. Şu tipe bir bakın, kırmızı bere giymiş. Arena Breakout benimle oynamak isteyenler aşağı Discord adlarını yazsınlar. İstek atacağım. Sonraki videoya Arena Breakout'ta çekeceğiz. Grey safe'miş. Tüh. Birbirlerini safe'liyorlar. Kimse de beni safe'lemedi. <coughs> Bilgisayardan da video atabilirim aslında. Orada sesim biraz daha iyi gelir telefona göre. Ulan nasıl insanlarsınız ya. Tek yapmanız gereken şunları kaldıracaksınız. Bitti. Among Us'ta görev yapmak çok sıkıcı. Eğlenceli görevler olsa neyse de. Buradakiler sıkıcı. Kesin biri öldü. Açık yeşil öldü. Açık yeşil geberdi. Security.
Security'de öldü buldum. Security oğlum, security. Karime iftira geldi. Bence de tavuk olduğu için. Biri self'ti. Kim self'ti ya? Benim yanımda biri vardı. Neyse ben Karim'e oy vereceğim. Tavuk olduğu için. Yo derken kim? Self. No. No self ulan. İftiraya bak. No self yazmayı da unuttum. No self. Ah. Tavukçuk asıldı. Görüşmemek üzere tavukçuk. Hemen görevlerimize devam edelim. Koşun koşun. Tek başına sıkıcı oluyor ya. Yine tek olmayınca bunlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Allah'ım. İnfon var mı? Ne oldu? Niye basıyorsun? Sebebin var mı? Orange kim? No oğlum hayır lan. Niye bana iftira atıyorsun durduk yere? Skip vereceğim tabii ki. Ben de skip. Bence de skip. Ulan skip deyip hepiniz bana basmışsınız lan. Sarılı tek skip'e basmış o kadar. Alın işte. Değdi mi lan bu çiçeği üzmeye? Gülümü üzmeyenize değdi mi? Neyse hızlı görevler yapabileceğiz en azından. <clears throat> Kamerada kim var acaba? Kameradakine gideceğim. Bir dakika bir şey deneyeceğim. Ben yokken kamera izlesem kamera açık gözükecek mi yok? İyi. Gözükse çok iyi olurdu.
Ne oldu oğlum? Kolaymış. Bitti. Görevler kolay ama o kablo bağlama görevi acayip sıkıcı. Info olmadan bastıysam var ya. Oha. Bir kişi 3 adamı mı kesmiş? Bana kalırsa invite gibime geliyor ama. Yellow mu? Sarıya suç geldi. Sarı bana oy vermeyen tek kişi. O da sanırım. Kameradan görmüş. Kamera açıktı diyor. Ney? Sen siyahı öldürdün diyor. Siyah iyi olmuş, o gebersin istemiyordum onu. Sarıya oy ver dedi. Pembe acaba kime oy verdi? Gider ayak moru mu asla yoksa? Kullan oyunu kullan. Goodbye. Tüh. Gitti bizimki. Kazandık. Neyse arkadaşlar, videoyu bitireceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.